Bugün 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü. Bu yılda geçen yıl olduğu gibi koronavirüs kısıtlamalarından dolayı meydanlar boş durumda, kutlamalar yapılamıyor. Ama biz bu sabah ailesi olarak bütün emekçilerin ve işçilerin gününü, bayramını gönülden kutluyoruz. 1 Mayıs Emekçiler Günü çalışıyorsunuz bugün.
Evet.
Ee, neler söylemek istersiniz 1 Mayıs'a dair?
Bütün emekçilerin bayramı kutlu olsun yani diyorum. Başka bir şey demiyorum.
İşler nasıl gidiyor? Bu süreçte açıksınız.
Pandemiden dolayı biraz sıkıntı var. Yani esnafın hali biraz zor bu sene. Allah yardım etsin başka bir şey demiyorum.
Alalım siz.
Vallahi ne diyeyim 1 Mayıs e, işçi bayramı. E, ne diyelim bak bir de kutlama olmadı. Yani işçilerimiz de hep ezilip dökülüyorlar. İş- İşçilerimizin yanındayız. Başka yapılacak bir şey yok bir esnaf olarak.
Kısıtlamalardan dolayı bu sene de kutlanamadı 1 Mayıs.
E, Yani kut, kız- kutlanmadı ama e, işçi bayramı. Bak mesela benim de çocuklarım işçi olan var, şey, akrabalarımda. İşçi bayramı yani e, biz de isterdik ki yani işçi bayramı olsun ama kısıtlamadan dolayı her şey bitti. Onun için ne yapalım? Bu da bu sefer de böyle olsun. Hayırlısı olsun diliyorum.
Olsun. Sizin işleriniz nasıl gidiyor peki?
İşlerimiz hiç iyi değil. E, zaten görüyorsun. Biz açığız. Bizi diyorlar ki açın beşe kadar. Tamam ben açıyorum da ben kime mal satayım? Bizi bakkal olarak, esnaf olarak, işte mahalle bakkalı olarak bizi bitirdiler. Ben misal satıyorum, hakiki bal satıyorum, satamıyorum. O glikoz satıyor, satıyor vatandaşa. Yani tabii ki zincir marketleri de buna katıyorum yani. Yani zincir market.
Yani işler düşük şu an.
Yani çok düşük yani bittik yani. Gerçekten yani bizim hiç yani direnecek halimiz yok. Hiç direnecek halimiz yok yani bunu devlet büyükleri burada yani düşünsünler bizi. Yani bir gelsinler bir esnafı gelsinler ya ben burada mesela 20 metrekarelik bir dükkanım var. İçeri gelin bak bakabilirsiniz. Hani ben burada kira veriyorum, ben buraya vergi veriyorum. Benim burada yani ne yapayım? Bu- Ben mesela bir evi burayla geçindiriyorum. Ne yapabilirim ben?
Evet, 1 Mayıs bugün çalışıyorsunuz siz de.
Teşekkür ederiz. Ee, herkesin işçi bayramı kutlu olsun öncelikle. Ee, bundan sonraki süreçlerde en azından herkes işçinin hakkını inşallah verir, herkes hakkını alır.
Bu süreçte işleriniz nasıl gidiyor? Kısıtlama var biliyorsunuz.
Ee, pandemi süreci zaten şu an e, yas- ya- satışlarımız yasak. Ondan dolayı satış yapmıyoruz. Sadece canlı hayvanlarımız olduğu için onların bakımını ve temizliğiyle uğraşıyoruz. İşte böyle gördüğünüz gibi temizlik yap.
Size kısıtlama yok bu nedenden dolayı.
Aynen bize yasak yok ama e, yine de e, memur arkadaşlar gelip uyarılarını yapıyorlar. Hani daha erken kısa sürede işimizi bitirip bir an önce kapatmamızı söylüyorlar yani.
1 Mayıs'ta çalışıyorsunuz. Neler söylemek istersiniz son olarak?
1 Mayıs'ta yani işimizin gereği olarak mecbur çalışmak zorundayız çünkü e, temizliğimizi geciktirmememiz lazım. Canlı hayvanlarımız var, onların bakımını yapmamız lazım. E, onun dışında tekrar herkesin işi bayram kutlu olsun. Herkes emeğinin karşılığını inşallah alır.
Evet bugün 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü. Neler hissediyorsunuz? Düşünceleriniz neler?
Eyvallah, gördüğünüz gibi 1 Mayıs'ta bile yine çalışıyoruz. 1 Mayıs emekçilerin bayramı kutlu olsun. İşçiler olmasa herhalde ülkemizde var olmazdı diye düşünüyorum.
Siz de bugün çalışıyorsunuz. Kısıtlamalar var. Nasıl gidiyor işler?
Kısıtlamalardan dolayı işlerimiz biraz durgun. Ee, bu pandeminin geçmesini bekliyoruz veya kısıtlamaların hafifletilmesini bekliyoruz.